Merhaba arkadaşlar. Şu an 2016 model Golf 7'nin içerisindeyiz. VOLKSWAGEN Golf 7'nin içerisindeyiz. DSG şanzıman bu araçlar ve bu DSG şanzımanın daha verimli nasıl kullanılacağına dair birkaç püf noktası paylaşmak istedim. Kendim böyle yapıyorum. Sizin de böyle yapmanız durumunda daha verimli, daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ve kavramayı, DSG'yi daha az yıpratacağını düşünüyorum. Zaten isteseniz de istemeseniz de aslında bu model araçlarda bir şekilde DSG sizi yönlendiriyor. Ben çok kısa bir şekilde anlatayım. Öncelikle biz aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Şu an aracımız park konumunda. Elektronik el frenimiz çekili. Aracımızı D konumuna aldık. El frenimizi indirdik ve aracımızla yürüdük. Sonra durduk. Aracımızı park etmek istiyoruz. N konumuna, yani aracımızı boşa alıyoruz. Elektronik el frenimizi çekiyoruz. Bunu yaparken zaten ayağımız frende ve frenin boşaldığını hissediyoruz. Daha sonra aracımızı park konumuna alıp kontağımızı kapatıyoruz. Eğer biz şunu yaparsak bütün işlemlerimizi yaptık. Aracımız gider durumda. Durduk. Ayağımız frende. N konumuna aldık. Elektronik el frenini çektik ve aracımızı stop ettirdik. Bunu yaparsak eğer anahtar alamayız arkadaşlar. Arabayı anahtarı alamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Aracı park konumuna alıp bir ileri tekrar geri yapıp anahtarı ancak bu şekilde alabiliriz. Onun için mutlaka aracımızı D konumundayken elektronik el freni çekiyoruz. N konumuna getiriyoruz. Frenin ayağımızda boşaldığını hissediyoruz. Daha sonra park konumuna getirip aracımızı istop ediyoruz. Umarım videom faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.